Trive Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Sağlıklı bir gün olması dileğiyle. Borsada özellikle dokuz bin iki yüz elli dokuz bin beş yüz bandındaki harekette aşağı yönlü tepkime daha ön plana çıktı. Tabii burada ana trendin güçlü olduğu dikkate alındığı zaman da özellikle sebepsiz, anlamlandırılamayan geri çekilmelerin olacağını belirtmiştim. Dünkü harekette e, aslında tam bu şekilde oldu. Şimdi artık bandı biraz genişletmek gerekiyor aşağı tarafta. E, dokuz bin dokuz bin beş yüz bölgesinde bir trade daha olası gibi duruyor. Burada banka mı, sanayi mi, sanayi tarafı ön planda olacak ama endeksin bu yapısal e, kırılma noktasında özellikle teknoloji hisse senetlerine e, odaklanmak. Bu teknoloji illa çip üretimi değil, kimyasal teknoloji olarak da e, yorumladığım özellikle ilaç e, firmalarına da e, bakılabilir. Tabii bugün yirmi sekiz Şubat gününde Halkbank'ın Amerika'da temyiz davası e, olacak. Bizim de Halkbank'la alakalı bir teknik önerimiz var. Gen ilaçla alakalı olan teknik önerimizi e, stop loss dediğinden dolayı pozisyonumuz kapandı. Tüm bunların detaylarını da Trive Yatırım uygulamasından ulaşabilirsiniz. Yurt dışı tarafa baktığımız zaman da bugün günlerden Amerika'da büyüme verisi ama işte o amanın e, açıklaması da yarın gelecek P C E verisi. Bundan dolayı da bugünkü büyüme verisi biraz gölgede kalacak. Zaten yarın açıklanacak olan P C E verisinde beklenti aylık sıfır nokta dört ama enflasyon verisi ve önceki veriler beklentiden çok iyi geldiğinden dolayı e, bu verinin sıfır nokta beş ile sıfır nokta yedi arasında beklenenden daha iyi gelme ihtimali yükseliyor. Ve piyasada buna karşı olarak ekrana baktığımda işte Euro dolarda çok yukarı yönlü harekette bir sıfır sekiz ellinin üzerine çıkmıyor. Onsa iki bin otuz beşi aştırmıyor. Gümüşte yirmi iki buçuğu aştırmıyor. Bitcoin pozitif yönde ayrışmaya devam ediyor. elli yedi bin seviyesinde dengeleniyor. İşte en sonunda dolar endeksi de yüz dörde ramak kaldı. yüz üç nokta doksan altı. Bu yarınki P C verisi için önden bir hazırlık. Tabii veri oldu da sıfır nokta beş sıfır nokta yedi arasında geldi. Beklenenden iyi geldi. Bu Fed'in faiz indirimi yapmayacağı anlamına geliyor. Hayır. Sadece zamanlama anlamında geçici bir es verebilir. Piyasa, Fed tarafı da piyasada üç adet faiz indirimini zaten bekliyor. Bugün büyüme verisini, yarın da P C verisini izleyelim, görelim. Görüşmek üzere.